Nesine T V'ye hoş geldiniz. Cumartesi bülteniyle karşınızdayız. Ee, basketbolda cumartesi akşamı çok önemli bir mücadele var. Yunanistan Basketbol Ligi'nde Olympiakos Panathinaikos karşılaşması oynanacak. altı yüz elli dokuz koduyla handikapsız bir kırk Olympiakos galibiyeti oranı, iki kırk beşte Panathinaikos galibiyeti oranı var. sekiz yüz iki koduyla da ilk yarı iki buçuk, maç sonu sekiz buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Panathinaikos'ta yüz kırk dört buçuk sayılıkta toplam sayı limiti görüyoruz. Ee, iki takım yıllardır Yunanistan Basketbol Ligi'ni domine ediyorlar. Ee, ve son dönemde iki takım arasında oynanan karşılaşmalarda Panathinaikos üstünlüğü gözümüze çarpıyor. Ee, bunun motivasyonuyla ve taraftar salon avantajıyla ben bu maçı Olympiakos'un net bir şekilde kazanmasını bekliyorum. Ee, dört buçuk sayılık handikaptan maç sonu bir oynanır. Al-, sekiz yüz iki koduyla handikaplı maç sonu bir oynanabilir ama, e, burada bir kırk bence iyi bir oran. E, handikapsız Olympiakos galibiyeti benim ilk tercihim olacak. Ben Olympiakos'tan net bir galibiyet bekliyorum. Kadro kalitesi açısından, e, kadrosu çok daha kuvvetli bence Olympiakos'un. E, iki takım da Yunanistan'ı Euroleague'de temsil ediyorlar. Panathinaikos'un oyun tarzı birazcık değişti. Ee, biraz daha yüksek skorlu maçlara imza atmaya başladı Panathinaikos. O yüzden yüz kırk dört buçuk sayılık toplam sayı limitinden, e, üst tercihi de bence değerlendirebilir. Ama benim güvendiğim ve ilk tercihim handikapsız altı yüz elli dokuz koduyla Olympiakos galibiyeti olacak. bir kırklık, e, oranı var Olympiakos galibiyetinin. İkinci maçımıza geçelim. Almanya Basketbol Ligi'nde saat on dokuz otuzda sekiz yüz yedi koduyla Phoenix Hagen Crailsheim Merlins mücadelesi oynanacak. İlk yarı üç buçuk, maç sonu yedi buçuk sayı handikaplar konuk takımda. Ee, yüz altmış sekiz buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, açıkçası iki takımın basketbol anlayışı maçı üste taşıyacaktır. İki takım da, e, savunmaları iki takımın da zayıf. E, skor anlamında da yüksek skorlu mücadelelere imza attı iki takım da. E, hızlı basketbol oynuyorlar. yirmi dört saniye sürelerini çok fazla kullanmadan tempolu bir basketbol oynuyorlar. O yüzden yüz altmış sekiz buçuk sayıdan üst tercihim olacak. Ve İspanya Basketbol Ligi'nde saat yirmi birde sekiz yüz on bir koduyla Malaga Estudiantes'i ağırlayacak. yüz elli buçuk sayılık toplam sayı limiti görüyoruz. İlk yarı beş buçuk, maç sonu on buçuk sayı handikaplar. Konuk takımda Estudiantes'i geçen haftaki Barcelona mücadelesini hatırlıyoruz. Kendi salonunda Estudiantes Barcelona'yı mağlup etme başarısı göstermişti. Çok yüksek skor çıkmıştı maçta, hepimizin de hatırlayacağı gibi. Ee, ben açıkçası yüz elli buçuk sayılık toplam sayı limiti beni hem şaşırttı, e, hem de açıkçası kafamda bir takım soru işaretlerine sebep oldu. Ee, ben açıkçası bu maçın çok net üst maçı olduğunu düşünüyorum. Ee, Malaga hepimiz biliyoruz zaten skorer bir takım. Ee, Estudiantes de oyun tarzıyla bence, e, Skora çok ciddi anlamda katkı verecektir. Malaga çok net favori karşılaşmada. Ama ben Estudiantes'in de oyun anlayışından dolayı yüz elli buçuk sayılık toplam sayı limitini az buluyorum ve karşılaşmanın üst bitmesini bekliyorum. sekiz yüz on bir Malaga Estudiantes karşılaşması için yüz elli buçuk sayıdan üst tercihim var. Herkese oynadığı kuponlarda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.